Beraber sandık ki hala burada. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda.
Kolay gelsin günleriniz. İnşallah iyi çalışmalar.
Allah razı olsun.
Sulh içinde birbirine saygılı, sevgiyle iki taraf.
Aynen.
Neticede seçimler oluyor, bitiyor. Herkes gene komşuluğa devam ediyor.
Tabii. Tabii.
Onun için herkes fikrini anlatsın, duygularını anlatsın, düşüncelerini, projelerini anlatsın.
Aynen, aynen öyle.
Millet de karar versin. Özü bu.
Aynen öyle. Aynen.
Kolay gelsin kardeşim.
Çay, çay ısmarlıyorum.
Çok sağ ol. Taş ocaklarında çok büyük bir düzeltme yarattık. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
Ve hani birbirinden ayrıştırdık. Eskisi gibi her yerden değil. Yani düzenli giriş çıkışı olan e, çok sistemli bir şeye. Yani bu kavuştu. E, özellikle dört senedir belki yirmi yirmi beş defa geldim yani. Ve en çok iki bin on dokuzda bu Esentepe
Taş ocaklarında bir yer herhalde artık şu an. Bir yer açacak, bir yer.
bir yerde, tek bir yerde. Ve şehrin içine girmeden e, ve şehrin içine girmeden süreci çözdük.
Millet bahçesi yapıyor zaten. Güzel bir şey olacak.
Evlatlarına Dayıcım nasılsınız?
Buradan, buradan efendim. Görünce çok memnun oldum.
Allah razı olsun, ne mutlu bana.